Sevgili Briç severler, Briç ve Satranç TV'nin bu yeni Briç dizisinde bu haftaki konuğumuz Sayın Doktor Ergun Korkut'u konuk ediyoruz. Kendisi hem abim hem bir zamanlar Briç'te oynadık. Hatta da fırsat buldukça hala oynarız da. Çok değerli bir oyuncumuz. Yani Türkiye'de herkese ne diyelim kısmet olmamış olan bir Avrupa şampiyonluğu var. Takım şampiyonasında üstelik. Ondan sonra Bermuda Bowl'a, Senior Bowl'a, Bermuda Bowl'a katıldılar. Sao Paulo'da Avrupa şampiyonu olduktan sonra. Çok ilginç anıları var. Birçok Briç kulübümüzün kuruluşunda da yer aldı aslında. Bridge'e de İngiltere'de öğrenciyken başlamış. Sonra neler mi olmuş? Yavaş yavaş başlayalım.
Ben devlet hesabına Manchester'da üniversitede okuyordum. Üniversite bittikten sonra doktora yaparken Bridge'e başladım 1961 yılında. Ve tabii İngiltere'de genellikle akol oynanıyordu. Dört kartlı açışlar. Ama biz Türk arkadaşlar Roman Club ve Napolitan Club sistemlerini kullanmaya başladık. Onlardan farklı olalım diye. Neyse sonra 1965'te İstanbul, Ankara'ya döndüm. Sümerbank Genel Müdürlüğü'nde çalışmaya başladım. Ankara'da Ankara Briç Kulübü yeni kurulmuştu. Oraya gittiğimde Necmettin Sünget, Nermin Bingöl, Siyami Uçak gibi abilerimiz, büyüklerimiz vardı. Ben onlarla oynamaya başladım. Hatta oradan Türkiye Şampiyonası'na da geldiğimiz oldu. Siyami Uçak'la Yusuf Özden oynuyordu. Ben de Nermin Hanım'la oynadım. Gerçi bir derece falan alamadık ama tecrübe oldu bizim için. 1969'da ben Adana'ya gittim. Özel sektörde çalışmak üzere. Adana'da Briç Kulübü yoktu ve Tüccarlar İş Adamları Derneği'nde Briç oynamaya çalışıyorduk. Sonradan arkadaşlarla bir araya gelip Briç Kulübü kurduk. Ve orada Sinan Somay hala sağdır ve Sakal rahmetli oldu. Daha başka arkadaşlarımız vardı. Onlarla oynamaya başladık.
Tabii Adana'da 70'li yılların başında biz Precision çıkmıştı. CCV kitabını ben buldum ve onu tercüme ettim. Arkadaşlarla onu oynamaya başladık. Tabii ben bütün seyahatlerime gittiğimde bulduğum Briç kitaplarını alıp getiririm kendime ve mümkün mertebede onları etrafa tanıtmaya çalışırım. Adana'da 80'e kadar Adana'da kaldım. 1980 yılında da İstanbul'a geldim.
Şilem Kulüp ilk defa, daha kulüp olmadığı zamanlar da vardı ama o zamanlarda galiba siz İstanbul'da değildiniz.
1980'de ben geldiğimde Şilem Kulübü açılmıştı.
Ha, 80'e geldi, evet. İstanbul Kulübü de vardı.
İstanbul Kulübü vardı ve Şilem Kulübü de önce başka bir yerdeydi de sonra Yapı Kredi binasının alt katına taşındı.
Evet. İşte Harbiye'de Façoli restoran vardı.
Aha.
O restoran en üst katında, 9. kattaydı. Biz orada seçme oynamıştık. İstanbul seçmelerini oynamıştık. Öğrenciyken o olay. Sene 71, 71 yani 70-71.
Tabii. Ben tabii 80'de geldikten sonra Mehmet Kortay'la Koray, onlar tabii krallar ve her tarafta bütün onlara büyük hürmet gösteriliyordu.
Ha, evet.
Neyse ben Şilem Kulübü'ne gitmeye başladım ve orada Nedim Türsan'la oynamaya başladık.
Hı hı.
Sonra Faik Falay geldi ve Faik Falay'la ortak olduk. 1987'de Türkiye Şampiyonası için Türkiye şampiyonu yani Türk takımı seçmek için seçmeler yapıldı ve biz kazandık. Hatta
O çok enteresan bir olay. Onu biraz kazandık diye geçiştirmeyin. <laughs> Şöyle bir yani nasıl oldu? Bu sizin yarı finalde birbirine düştü iki tane takım. Genç takım diyorum, güçlü takım. O takımların içinde neler olmalı, neler olmalı. Ben çok yakından tanığım. Fakat final maçına siz çıktığınızda rakibinizi bekliyorsunuz. Ya Melihler olacak. Melih'le Nafiz bir takımda. Atay'la Serdar bir takımda. Nezih bir takımda. Karşılaştınız. Şimdi cepte keklik maç nasıl oldu? <laughs> Nasıl bitti?
tabii tam 1987 Mart ayında İstanbul'da acayip kar yağmıştı. Ve öyle olunca ben seçmeler Pera Palas'ta yapılıyordu. Ben gece otelde kaldım.
Pera Palas şeyde, etapta.
Erenköy'e gelmedim. Ha, etapta oldu.
Etapta ha.
Etapta oldu. Ben gece orada, yani işte çalışıyorum. Gündüz işte çalışıyorum. Gece orada otelde kalıyorum ve eve gelemiyordum. Kar yağışından dolayı tam Mart ayının sonlarında. Neyse sonunda biz Aradan sıyrıldık diyelim. <laughs> Sıyrıldık diyelim. İşte şeyde ben Faik'le oynuyordum. Suat Eroğlu, Mesut Karadeniz, Mehmet Ali İnce ve Osman Alaaddinoğlu. 6 kişilik bir takımdı. Gerçi Brighton'a gittik. Pek yüksek bir netice alamadık tabii. 22. olduk orada.
Ama Türkiye'deki o seneki başarı bayağı iyiydi. Yani çok favori iki takım arasından sıyrıldınız. Şimdi daha yakınlara gelelim. 87 senesinde olan bu olayda, 87 seçmeleri ben çok iyi hatırlıyorum.
87.
Ben turnuva hakemi olduğum halde final maçına gelmedim. Haber yolladım. Mehmet Sırık elenmişti. Mehmet Sırıklıoğlu elenmişti Melihlerin takımında. Ona rica ettim, sen git diye. Çünkü sabaha karşı 5'te bir telefon aldık. Malum şeyler işte yani, sen bizim takımın oyuncusun falan.
Epey kavgalar kurşunlar.
Ben gelmiyorum dedim. Samimi gördüğüm birkaç kişiye de bu olayı anlattım. Tam ispat ederi yok ki sabah 5'teki telefonu, cep telefonu yok, bir şey yok. Ev telefonu geliyor telefon. Bu olay bir tabii ayrı bir şey oldu. Fakat gelelim mesela
1995'te ilk olarak ben 55 yaşındayken senior olma hakkını, yani senior olma hakkını kazanamıyordum. Ama ortağımın yaşıyla benim yaşım ortalama 60'ı tutarsa senior olabiliyordum. Ben de o zaman farklı kural vardı.
evet, değişik kurallar vardı o zaman.
Ben de Semih Ergin abiyle oynuyordum. Ortalamada 60'ı geçiyorduk.
<laughs> Evet.
<laughs> Ve 95'te senior milli takım olarak Villabora'ya gittik.
Hı.
İşte ben Semih Ergin'le oynuyordum. Ali Yalman Halit Bigat'la oynadı. İlhan Onat ve Yener Tınaz vardı bizim takımımızda.
Hı hı. İzmirli.
Yok şeye, Villabora'ya gittik.
Hayır, İlhan Onat'la
Onlar İzmirli.
İzmirliydi onlar.
Ve 18 takım arasında ancak 13. olabildik.
Evet.
Sonra ben Malta'da 1999'da senior takım olarak Halit Bigat ve Ali Yalman, ben de Şakir Sarımsakçı ile oynadım. <laughs> 28 takım arasında ancak 16. olabildik.
Şakir Bey'le sizin meşhur bir Amerika geziniz var Ergun abi.
Şakir'le evet, o şeyde 2001'de
Hı.
Montreal'e gittik. Orada oynadık. Hatta işte ikimiz oynadık. Yani ikimiz ikili oynuyorduk. Bir de takım kuralım dediler. Hintli bir çiftle takım kurduk ama adamlar Uyuyup kalmışlar, gelemediler. <laughs> Sonra 2001'de o bombalandığı anda, hani şeyin ikiz kulelerin bombalandığı anda ben New York'taydım.
Ha.
Sonra Şakir'le Las Vegas'a gittik şeyde Amerika Şampiyonası'na katılmak için. Tabii orada da neyse Amerikan puanları aldık hep şeylerde, seniorlerde oynayınca faydalı oldu. Tabii orada senior oynayanlar
80'lik. Sen 5.
80-85 şeyde
<laughs>
oksijen tüpüyle şeyle tekerlekli arabayla falan şey yapıyordu. Hatta kartlara dokunamayan parmağıyla bakıcısına işaret eden kişiler vardı. Onlar oynuyorlardı. Sonra bir genç bir çift geldi, ya siz bu seyyarlarla ne yapacaksınız? Gel başka bir takım kuralım dedi. Onlarla kurduk. Tabii orada sınıflar var. Birinci, ikinci, üçüncü. Biz hani aşağıda oynayınca orada epey birincilik aldık da <laughs> yavaş yavaş master point ve şeyler. Tabii Salvo ile Nafiz orada oynuyorlardı. Onlar
Aa, biliyorum şeyi kazandılar onlar.
yani orada onlar kazandılar ama biz onlar bir kazandı da 80 master point aldı.
Blue Ribbon'u kazandılar.
Biz küçük küçük toplaya toplaya <laughs> 75 master point toplamışız.
Evet, evet. Turnuvasına göre <laughs>
<laughs> Neyse.
Şeyde ne yaptınız?
Efendim
Özel anılar vardır PO'daki Senior Avrupa Şampiyonluğu için.
Avrupa Şampiyonası'na biz şeyde önce 1999'da pardon Avrupa Şampiyonası sonra şey Avrupa Şampiyonası'ndan evvel Türkiye'de şey oldu. Olimpiyatlar
2004, evet.
2004 olimpiyatları da gene milli takım, senior milli takım seçmelerini biz kazandık. İşte ben Nedim Türsen, İsmet Ketenci ve Ali Yalman'la Ergun Bankoğlu
Hı hı.
şey yaptık. Tabii 16 takım arasında 8. olabildik. O 2004'te. Sonra işte Orhan Ekinci ile ben, Faik Falay'la da Emin Başaran oynayarak bir senior takım kurduk. Ve ilk olarak 2006'da Varşova'ya gittik.
Hı hı.
Varşova'da 16 takım senior vardı. Biz bu 16 takım seniorlerde ilk 15 maç bitti ve biz birinci durumdaydık. Bitti. Sonra hadi yetmez bu dediler ve ilk 8 arasında bir daha seçme yapalım dediler ve biz yedinciliğe düştük.
<laughs> Programda yoktu öyle bir şey.
<laughs> Gerçi yani yedinciliğe, yani ilk 6'ya girsek Çin'e gidebilecektik. Biz 7. olunca Çin'e gitme hakkını bile alamadık. Yani bu ikinci sıralama yoktu ama öyle oldu. Ondan sonra 2007'de Antalya'da oynadık. Orada da aynı takım açık şeyde.
Açık. Açık seçmeler.
Sonra 2008'de işte Pau Fransa'da birinci olduk. Avrupa şampiyonu.
Avrupa şampiyonu oldu. O büyük başarı oldu.
Ve tabii bu Avrupa şampiyonu oluşumuz da çok ilginç. İlk maçımızı biz İsviçre'ye karşı kazandık. Ve tabii orada bir incelik var. Biz 4 kişi oynuyoruz. Orhan tabii herkes kendi masrafını karşılıyor. Senior takımı federasyon finanse etmiyordu o zaman. Orhan'ın imkanı olmadığı için onu ben finanse ediyordum.
Biliyorum.
Ama Orhan Türkiye'de oynarken bir de bir abi alayım yanıma dedi. İsmini şimdi zikretmeyeyim. Onu da aldı. Tabii biz 4 kişinin yanında bir de 5 kişi vardı. O hatta hanımıyla beraber gelmişti.
Çok düzgün bir insandı o ama hastaydı da.
Po'ya o gelmişti ama ilk maçı iyi kazanınca ben ikinci maça da aynı takımı yazdım. Ve işte gittim şeyi seyrediyordum, Vugraf seyrediyordum. O dışarıda hadiseler olmuş. Bizi niye, beni niye yazmadı falan diye itiraz etmiş. Ben oynamıyorum dedi. Ondan sonra o bıraktı. Ve biz tabii o münakaşadan sonraki İspanya'daki maçımızda <laughs> kaybettik. Ve İspanyollar sonunda tek kazandıkları maç o olmuş.
<laughs> Bir tek sizi yenmişler ha.
Şampiyon olan Türkleri yendik diye seviniyorlardı. <laughs> Ve tabii son gün şeye girerken son iki maçımızdan evvel biz daha ilk sırada değildik. Son iki maçımızda, ilk maçımızda yani son iki maçımız vardı. Birincisi şimdi hatırlamıyorum, ikinci Fransa ileydi ve birinci ve ikinci maçımızı kazanarak birinci olduk.
Ben şeyden de hatırlıyorum. Ben oradaydım çünkü açık takım kaptanıydım.
Ha sen açık takım.
Orada İBL'in sekreter bir bayanın hanım vardı. Çok sevilirdi, çok tanınmış biriydi. Vefat etti sonra. O mesela maç bitmeden önce, son maç bitmeden önce seremoni için bir tane Türk bayrağı bulun demişti.
Hı.
Onda seremonide kullanılmak üzere. Ondan sonra ben bir tane Orhan'ın bir elini yayınlatmışım. Çok enteresandır. Orhan'ın elini yayınlatıyoruz. Fakat ben oynanışını anlattım. Bir sürü detay verdim. Fakat bu oyunun başarı yüzdesi nedir şeklinde matematiksel bir hesap yapmadım yani orada.
En pas yüzde kaç, yüzde kaç tutacak?
Uğraşmadım yani. Kim uğraşacak? Yüzde yüksek dedim. Bizim editör arkadaşlar, Bulletin editörleri de işte Mark Horton, Barry Regal kalkmışlar benim ağzımdan bir yüzde hesabı yapmışlar.
Hı.
Tamam mı? Yazmışlar, eklemişler yazıya daha cazip olur diye. Yayınlamışlar. Ertesi gün David Byrne'den İngiliz
Evet.
bu ne ya, böyle yüzde mi olur? Yanlış bu hesaplar. Kim yapıyor bu hesapları? <laughs> Rezil olan ben oldum tabii sonunda.
Tabii burada bir şey daha söyleyeyim. Mesela ben 70'ten itibaren ağzıma alkol koymamıştım. Ta Orhan Ekinci ile oynamaya başlayıncaya kadar. Tabii Orhan akşamcı olduğu için onunla beraber gittiğimiz yerde
İçmedi ama bitene kadar galiba.
o içer, yani işte onu anlatacağım. Orada içerdi bu şeyde, fakat Po'da bütün hafta boyunca 1 gram içki almadı. Hiçbirimiz içmedik ve çok disiplinli oynadık. Tabii sen de orada açık takımlardan bayağı şikayet. Hatta Bulgar takımı geliyor bizimkilere <laughs> rakı ikram ediyorlar. <laughs> Ertesi gün o maçları varmış.
Ya
<laughs>
o takım bütün zamanların en problemli takımıydı. Yani öyle böyle değil. İkisi de vefat etti şimdi.
Ha.
Otelin şeyinde, bahçesinde tekme tokat birbirlerine girdiler.
Ondan sonra.
Yani ondan sonra bir çift bilgisayarın başında sabaha kadar sabahladılar. Yani chatleşiyorlar işte arkadaşlar İstanbul'da. Sabah maça geldiler, yüzleri, gözleri açılmıyor. İlk iki boardta maç bitti. İlk iki boardta.
Ama bir de orada Po'da bir Düzceli kebapçı vardı. <laughs> Yani tesadüf.
Vardı, hatırlıyorum.
Evet.
Hatırlıyorum. Ay, neler yaşamıştık ya. Ondan sonra Ergun abi bir Sao Paulo'ya gittiniz.
Sao Paulo'ya gittik. İşte Sao Paulo'da maalesef çok iyi şey yapamadık. Yok, 12. olduk. Hatta ilk 8'e girmek için bir seçme vardı. Fransız takımı, adamın ismini unuttum şimdi. O bizi seçti. Yendiler bizi. Biz 12'de kaldık. Ama şeyler
Rakip seçmeliydi.
ama ondan sonra şey oldu. Transnational takımlar arasında bir müsabaka yapıldı. Orada 5. olduk. Öyle. Ve bizim şeyimiz yani Briç maceramız, Orhan'la oynamamız o kadar orada bitti. Ve tabii burada benim söylemek istediğim bir şey var. Yani ben her gittiğim yerde fırsat buldukça Briç kitabı alırım. Ve evimde benim 300-400 tane Briç kitabı var. Yani İngilizceleri, Türkçeleri de. Tabii Türkiye'ye döndükten sonra, yani İstanbul'a döndükten sonra ben Briç oynamaya devam ettim ama 2010'dan sonra torunlarım oldu.
Evet, tabii.
Torunlarla oynamaktan şimdi Briç oynayamıyorum.
İnsan.
<laughs> Ancak cumartesi günleri arada.
Şimdi 2010'u geçtik. Ya sizin ama ondan sonra siz kitap yani birkaç tane kitap yazdınız.
2010'dan sonra zaten. Ha, kitap ya, ha, tabii şeyde yani daha evvel 2008, 2006'da bir tane 1'e 2 Zone Forcing diye bir kitap yazmıştım. 2008 o sonradan onun devamı diye 1'e 2 Zone Forcing'in devamı diye ikinci kitabı yazdım. Bir de Bridge'de Defans Prensipleri diye bir kitabım oldu. Yani 3 tane kitap yazdım resen. Tabii bu arada tercüme ettiğim bir sürü kitaplar var. Orada onları da sen biliyorsun hangileri olduğunu.
Bize ya sevgili seyirciler, Ergun Bey'in bir özelliği, özellikle konu Briç olunca hiçbir emeği, hiçbir dayanışmayı, hiçbir yardımı reddetmeyen bir kişidir.
<laughs>
Çok az bulunacak bir özelliktir bu. Yani bir şey verirsiniz. Ben mesela şeyi biliyorum. Neydi o Amerikalı kadının ismi?
Ha, şu, evet.
Ay,
<laughs>
biz o kitabı mesela piyasaya çıkarmadık. Onu bastık.
Ha, birinci, ikinci
Bastık. Parayla satılamaz notuna koyduk. Bütün genç bridge'çiler için Amerikalı
gençler. Yani yazar.
ne yazan.
Evet, yani ismini ben de hatırlamıyorum şimdi. <laughs>
Hayır, çok meşhur kadın. Esmer kara bir kadın.
O yazmıştı. Onun 12 sene falan sürmüştü ACB Bulletin'de.
Ha, evet.
Her ay bir tam sayfa yazılı. Onların bütün yazıları derleyip çevirdik. Çoğunu Ergun abi yaptı.
Tabii
Bir kısmını da ben yaptım. Ve birleştirdik.
aslında tabii şeye yani Bridge'e hizmet bakımından senin hizmetlerinde kimse inkar edemez.
Dil toparladık.
Çünkü Briç dergisini sen çıkardın ve devamlı olarak bu yani reklam bulamasan da şey yapmasan da bunu senelerce devam ettirdin. Yani böyle bir şey büyük iş o.
Eşler dostlar sağ olsunlar. Sen de biliyorsun abi.
Ha.
Yani herkes katkıda bulundu. El birliğiyle çıktı.
Tabii imkan varken hani çalışırken reklam veriyorduk ama emekli olduktan sonra o da mümkün olmadı.
Ama evet. Öyle tabii. Herkes öyle. Herkes. Ya zaten hala olsaydı belki birkaç sene daha sürdürürdük ama yani başa çıkacak gibi değil.
Şeyde fiyatlar acayip arttı şey yaptı.
Ya başa çıkacak gibi değil. Çok arttı.
Tabii bir de sen ömür boyu üyelik <laughs> kabul ettin. Öyle yani
O zamanın koşullarında öyleydi ya.
o zaman hani yıllık şey abonelik 20 liraydı, 500 liraya ömür boyu şey yaptın.
Evet.
Sonra fiyat 500 liraya çıktı. <laughs> Kurtarmaz hale geldi.
Bir anda çok sıfırlı rakamlarla ekmek alır olduk. <laughs> Bırak Briç dergisini.
Evet. Evet.
Öyle şeyler oldu.
Peki.
Şimdi ne yapıyoruz Ergun abi? Briç oynuyoruz galiba.
Yok, ben Briç işte yani torunlara baktığım için ancak BBO'da Briç oynuyorum.
Dinleniyorsunuz. BBO'da oynuyoruz.
O da BBO'da da yani herkesle oynamıyorum. O şey bir şey var, paralı oyun. Orada kazandıklarımı arada satıyorum. <laughs> Yani 200 dolarım var şimdi. Ancak 6 ayda bir 100 dolar satmama imkan veriyor BBO.
Ha, şeyde hatırladım, Karen Walker.
Ha.
Onun yazı dizileriydi.
Tamam. Ha, tamam.
Çok meşhur ama yazar, hem yazar hem
Bir de buraya gelen Amerikalı kız vardı ya, kadın.
ha McCallum.
Ha, McCallum vardı.
McCallum o da iyi oyuncuydu.
Ha bir de Avrupa'da şey Sabine Auken vardı değil mi?
Kim?
Bridge'çi Sabine
Auken. Ha, evet.
Auken. Evet, ona hatta kitabını imzalayıp bana vermişti bir şeyde.
Sabine Auken'lar biraz Roy Welland'la oynamaya başladıktan sonra çaptan düştü birici. Yani Roy Welland Sabine kadar beceremiyor birici.
Ha ben.
Ne yazık ki.
Ergun abi söyleyebilecek epey sohbet ettik.
Bu kadar. Evet, yani
Yani her şey için çok teşekkür ederiz.
beni çağırdığınız için de teşekkür ederim.
Buraya estağfurullah ne demek lütfettiniz. İş burada İsmet Bey de dahil hepimiz bulunanlar bir anı birikimi, bir tecrübe aktarımı, bir sohbet ortamı, mümkün olduğu kadar da hep doğruları dile getirerek programlar yapmaya çalışıyoruz.
Ve tabii yani Allah yardımcınız olsun.
Belki
Bu yani kolay değil. Devam ettirin inşallah.
dostlarla yapıyoruz özellikle ama ayırt etmemeye de çalışıyoruz. Çok kişiye teklif ediyoruz fakat yani işin ucunda ya yeterince anı yok ya yeterince getiri yok. Böyle olunca insanların pek sıcak bakmadığına da tanık oluyoruz olup bitenlere. Her neyse, çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben de.
Zahmet verdiniz. Sevgili dostlarımız, bir programı daha sonuçlandırdık. Bir yenisinde tekrar buluşmak üzere. Sizlere hoşça kalın diyoruz.